Hurufu mukatta nedir? Kur'an'ın yüz on dört suresinin yirmi dokuzunda sureler harf şeklinde şifrelerle başlar. Buna Kur'an dilinde harfi mukatta denir. Kur'an bu harfler için aynen şu tanımı getirmiştir. İşte bunlar apaçık ayetlerdir. Demek ki bu harfler ayet, yani bilimsel şifrelerdir. Kur'an, levh-i mahfuz dediğimiz ilahi ilim kompütürünün Arapçaya tercümesi demek olduğundan bu harfler adeta o kompütürün kod numaraları mahiyetindedir. Şimdiye kadar yapılan tefsirlerde bu yüzden net bilgiye de yaklaşmak mümkün değildir. Bu şifre harfleri ayrıca temsil ettiği sure içinde kelimelerde geçerken birer bilimsel açıklama yaptığı kesindir. Bir örnekle bu gerçeği izlersek, Fussilet suresinde iki H ile verilen semaların yaratılmasındaki Rahman hikmeti, Şura suresinde üç H ile bildirilen ayetle açıklanmıştır.